Merhaba arkadaşlar, Oya Doğan ben. Ee, Piki'de, kinesiyolojide kaslarımızın, enerjimizin, bedenimizle konuşmanın mucizesini öğrenmiştik. Ama burada, bu eğitimde meridyenlerimizin, o enerjinin aktığı kanalları, onların duygularımızla, organlarımızla, kaslarımızla ilişkisini, onları düzenlediğimizde enerjimizin nasıl yükseldiğini, duruşumuzun, duygularımızın nasıl dengelendiğini görmenin keyfini, hazzını yaşadım. Sağlığımı bu yolla daha da koruyabileceğimi de biliyorum. Ee, inanılmaz keyif aldım. Keşke ülkemizdeki herkes e, bunu tanıyabilse, kinesiyolojiyi öğrenebilse. Sevgili Ömer gibi tüm tıp doktorları da kinesiyolojiye e, merakla e, ilgilenip tüm insanlara bunun faydasını aktarabilse, onu umuyorum. Herkese bana geliştirdiği katkılardan dolayı da teşekkür ediyorum. Nil, sana da.
Sağ ol.